Müzik sektörüne birlikte girdiğiniz, kısa sürede Türkçe rap'in en çok tanınan ikililerinden olduğunuz Lvbel C5 ile bir süre önce yollarınızı ayırdınız. Böyle göz önünde yaşanan bir yol arkadaşlığından sonra elbette insanlar da hayal kırıklığı yaşadılar. İnsanlar da doğal olarak bu ayrılıktan sonra attığınız tweetlerde ya da şarkı sözlerinizde gönderme arar oldular.
Hı hı.
Asosyal parçan da bunun en büyük örneklerinden. Asosyal şarkında Lvbel C5'e gönderme var mı?
Yok. Benim hiçbir şarkımda gerçekten yok. Bu şekilde müzik yapmıyorum. Benim şu ana kadar yaptığım hiçbir şarkıda bir tane sanatçıya bir gönderme yok. Ve ben diss müziğinden de hoşlanmıyorum. Sonuçta benim hayatımda giden dostlarım var. Ve öküz öldüğünde ortaklık bozulur yerine öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Bu geçerli. Kendimden ve insanlardan bunu gördüğüm kadarıyla bunlar yaşanıyor ve ben de bunu yaşadım. Ama bunun sadece bir kişiyle ve bir olayla ilgisi yok. Sadece içimden gelen şeyleri paylaşıyorum. Gerçekten bazen kendimi çektiğim story'de bile evet ona gönderme yaptım biliyoruz falan diyorlar. Bunu anlamıyorum veya böyle bir şey yapmıyorum. İyi bir arkadaşlık ve iyi bir müzik birlikteliği vardı. Ve bu bitti. Hani agresif olduğum, sinirli olduğum veya işte paylaşmak istediğim şeylerin olduğu bir durum yok ortada. Ama insanlar tabii ki de bunu seviyor. Bir zaman değer verdiğim insanlara bu şekilde yaklaşmayı sevmem. Bunu ucuzlaştırmayı da sevmem. Yani o niyetle gerçekten oturup bir müzik yapmak istemedim. Yapsaydım farklı olurdu. O da yapsaydı o da farklı olurdu bence. Bunu herkes kesinlikle anlardı. Bu çok açık belli olurdu yani. Çünkü paylaşabilecek şeylerimiz yaşandı yani, anladın mı? Ama benim bunlarla alakalı bir problemim yok. Geçirdiğim arkadaşlıkla ve yaptığımız müziklerle alakalı bir problemim yok. Yol ayrımıyla alakalı da bir problemim yok. Böyle yani.
Çok teşekkür ederiz açıklaman için.
Hı hı.
Belki de bundan sonra yaptığın her işte bir gönderme arayan insanlar için de güzel bir cevap olmuş olur.
Eyvallah. Yok ya, olmaz ya.
Yine olmaz mı diyorsun? Ama bence en azından bir kısmını etkilemiş olur.
Yok yok olmaz.
Yani ben çok olgun, çok güzel bir konuşma yaptın.